Önce kısa bir konuşma yapmak için bir arkadaşımızı sahneye davet ediyorum tekrar.
Ben de %70'in içindeyim. Hatta belki %10'da falan değil herhalde. 6 senede mezun olacağım için. Bütün öğretmenlerime, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Sevda Kaymaz. Herkese merhaba. Mezun olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Burada olmayan aileme, fakat benim için hocam olan Fatih'e, arkadaşlarım, hocalarım, herkese çok teşekkür ederim. Bolu'da olmak gerçekten biraz zordu. Zorluklar yaşadık fakat mezun olarak bunu herhalde en iyi değerli ödülünü alıyorum. Herkesi çok seviyorum. Herkese tekrar başarılar diliyorum.
Kayserili Fatih Karakuş.
Ne diyeceğimi hiç bilemiyorum. Öncelikle hocalarımıza ve değerli ailelerimize hoş geldiniz diyorum. Kayseri derken Muhittin Hoca'nın Kayserisi olarak arkadaşlarım olsun, Muhittin Hocamız olsun, pastırma istediler benden. Fakat getiremedim. Bir gün şey olmadı böyle.
Tek harbi Kayserili.
İnşallah bir gün tekrar böyle buluştuğumuzda olacak. Bir de çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Bir de fıkra anlatmak istiyorum ben. Kayseri fıkrası. Bir gün Kayseri'nin bir hacca gitmiş. Neyse işte Kabe'nin etrafında tavaf yaparken tam işte son tavafına gelmiş, yedincisine gelmiş. Yerde yüklü miktarda para görmüş. Şimdi alsam mı almasam mı demiş. Böyle düşünmüş, taşınmış, ne yapsam ne etsem. Arkadan da ipek diyorlarmış bunu. Ya demiş, şimdi alsam demiş, hac gidecek elden. Almasam demiş, Kayserilik gidecek. Ya demiş, ben demiş bu parayı alayım da demiş, sen bir daha geliriz, Kayseri'ye gidiyorsun elden. Hocalarıma, arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim.
Gurbet Özsaygı.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni bugünlere getirmek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan aileme öncelikle çok teşekkür ediyorum. Değerli hocalarıma, arkadaşlarıma hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler. Keşke bundan sonra da sınavlar olsa, yargılanan kahraman olsam, not kaynağı olsam, keşke yine hep beraber olabilsek. Teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Sami Vancı.
Öncelikle çok değerli akademi üyelerine teşekkür ederim. Pardon. Arkadaşlar, benim Wong Kar-wai falan deyince Oscar töreninde sandım kendimi. Pardon. Emrah şu açı daha iyi.
Görüntü yönetmeni benim.
Şu anda burada olmasını çok arzu ettiğim bu belgeyi ve daha sonra alacağım diplomamı ithaf edeceğim. Hayatımda en sevdiğim varlık olan, dualarıyla beni hiç yalnız bırakmayan annemden bahsediyorum. Onun varlığıyla, onun sayesinde buralara kadar geldim. Onu çok seviyorum. Bu konuşmayı yapmamı sağlayan ayrıca herkese çok teşekkür ederim. Hocalarımıza. Sağ olun.
Gerçek yüzyıl kahramanı Hasan Kahraman.
Güzel bir doğaçlamaydı. Öncelikle bugüne gelmemde emeği geçen herkese, özellikle burada olmayan Aylin Hocama teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten 4 yıl boyunca en azından bir şeyleri öğrenmemi, bir şeyler yapabileceğime inanmamı sağlayan öğretmenlerim Muhittin Hocama, Murat Hocama, Necdet Hocama, Mithat Hocama, Kamer Hocama gerçekten teşekkürler. Kendisi burada yok ama Levent Hocam'dan da çok çok şeyler öğrendim. Hatta çok zor şartlarda buraya geldim. Herkesin benim geçtiğim yerlerden geçmesini isterim. Çünkü hayatla yüzleşmek çok farklı bir şey. Onun için şunu diyebilirim ki, bu diploma benim için gerçekten çok önemliydi. Çünkü kendimi ispat edecektim hayata karşı. Ve ettiğime de inanıyorum.
Ya aslında bu kadar şeyle uğraşırken bir şeyler yazmayı da unuttum. Ancak bu kadar konuşabiliyorum. Çünkü benim için çok güzel bir gün. Bundan sonrası için daha iyi olması, bundan sonra daha iyi olması için elimden gelenin en iyisini yapmak için var gücümle çalışacağım. Beni bugüne getiren, okutan aileme ve hiç tanımadığım insanlara en azından mahcup olmamak için uğraşacağım. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.
Burakcakirca.
Levent Hoca ile ilgili söyleyecek bana pek bir şey kalmadı. Ben de çok severim kendisini. Hayatımda çok önemli bir yeri vardır. Hayatı öğrenmemi sağlayan Muhittin Hocam gibi engin insanlardan biridir. Bugün 9 Haziran, ablamın doğum günü. Ablacığım bu sana. Ablacığım, anne duygusal bir adamım. Her zaman olduğu gibi yine duygusallık yapıyorum. 4 senede çok şey öğrendim. Benim yaşadığım en güzel 4 seneydi. Hayatım boyunca 21 yaşındayım. Yaşadığım en güzel 4 seneydi. Çok heyecanlıyım. Klasik oluyor biraz belki ama heyecanlıyım gerçekten. Herkese teşekkür ederim. Bütün hocalarıma teşekkür ederim. Ama unutmayacağım bir şey var ki burada bitmeyecek. 4 sene bitmeyecek. 4 sene uzun. Uzun bir süreydi ve biz bu 4 senede çok şey öğrendik. Çok şey paylaştık arkadaşlarımızla. Hepsi çok değerli. Hepsi çok gerçekten müthiş insanlardı. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Sami, Semih, Gurbet, Nihan, Hülya ve aslında hepinize teşekkür ediyorum. Ama Sami'nin ve Semih'in yeri bende ayrıdır. Onları buradan söylemek istiyorum. Baba, doğum gününü unuttum. 6 Haziran'da kusura bakma.
Özkan Tuna.
Özkan konuşmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Özkan'ın kağıdı bendeydi. Ben düşürmüşüm. Özkan'dan huzurlarınıza tekrar özür diliyorum.
Önemli değil yani, çok önemli değil. Bir gün hatırlarsınız beni. Hepinizi çok seviyorum. Tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmayan abime, amcaoğlu, sana ve Sevda Çiçeğime çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar, unutmayacağım.
Özgür Türkbay.
İlk önce çok heyecanlıyım gerçekten, son söyleyeyim.